Merhaba Rıfkı amca. Nasıl gidiyor? Bayağıdır görüşemiyoruz ya.
İyi gidiyor, diyete başladım.
Ya ne zaman başladın?
Bugün 52. günüm.
Oh oh maşallah ya. Bayağı da gitmiş göbeğin Rıfkı amca. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Mall Tycoon oyununu oynayacağız. Ve 9 ve 10. katları yapacağız. Vallahi çok heyecanlıyım. AVM'mizin bitmesine az kaldı. Başlamadan önce videoya like atıp kanala abone olmanız çok önemli. Vallahi hepiniz yapacaksınız biliyorum arkadaşlar. Baksanıza sizin için 1 milyarı aşkın para biriktirdim ya. Hadi geçelim o zaman hemen oyunumuza. 9. katımıza çıkalım. Vallahi 9. kat uzayda zaten arkadaşlar. Baksanıza şuraya. UFO falan görürüz herhalde yani buralarda. Şunu da alalım. O zaman hemen mağazalarımızı açmaya başlayalım. Zaten 3 tane mağazamızı açtık bile daha öncesinde. Buraya ne açsak bakalım şöyle. Buraya sabuncu açalım bence. Böyle köpüklü köpüklü geziyoruz ya. Vallahi güzel oluyor ya. Güzel kokuyoruz yani. Bu arada bu sabuncu gayet de değişik bir sabuncuymuş ya. Çok güzel rafları falan var arkadaşlar. Renklerine baksanıza, kahverengi falan böyle hoşuma gitti. Oo, oğlum bak yine gördünüz mü arkadaşlar kasiyeri? Yine uyuyor ya, yine uyukluyor. Ben bunu kovuyorum. Sonra bunu geri işe alıyorlar çalışanlar. Nerede geliyor onu da anlamıyorum ki ya. Neyse ben yine birazcık güzel kokayım bari. Bugün kesin çok değişik mağazalar açacağız arkadaşlar. Vallahi hissediyorum ya. Hemen şuraya da gidip açalım. Çok merak ediyorum acaba ne çıkacak? Oo, burada da sweatshirt. Aa, sweatshirt store açalım arkadaşlar. Bundan yoktu galiba. Ya da birinci katta olabilir belki, hatırlamıyorum. Çünkü çok eski oldu o videoyu çekeli. O yüzden hatırlayamadım ama şu anda galiba burası yoktu gerçekten ve çok güzel oldu arkadaşlar. Şunu da alalım. Kasamıza gelsin. Tamamdır, işte bu kadar ya. Gel ablacığım gel, bak indirimde bu sweatshirtler. Ablacığım nereye gidiyorsun ya? Sweatshirt almaya gideceğim. Neyse. Oo, elbise store. Arkadaşlar burası yoktu gerçekten. Burayı tamamladıktan sonra hemen bir tane kendime elbise alacağım arkadaşlar. Ondan sonra belki podyumda bir yürüyüşte falan yapabilirim. Oho, deneme kabini falan var, çok iyi değil mi? O zaman ben bir tane elbise istiyorum. Böyle ooo, şuna bakın. Kıpkırmızı bir tane elbise geldi. Vallahi bu elbise çok güzelmiş arkadaşlar. Hemen gidip şimdi başka bir tane daha deneyeceğim. Sizin için podyum yürüyüşü yapacağım burada. Vallahi çok güzelmiş arkadaşlar. Oha. Oha Babi abi. Babi abi gelmiş ama elbise yani bu kadınlar için. Babi abi sen niye elbise aldın ki buradan? Allah'ım ya Rabbim ya, bir de aynısını almış arkadaşlar. Yeşil elbiseli. <laughs> Oğlum çok komik olmuş ya. Babi abicim yani senin için bak sweatshirtler vardı, tişörtler vardı falan. Yani bu elbise bilmiyorum hani.
Neyse tabii yani sen daha iyi bilirsin de bir dahakine sweatshirtçiye falan da beklerim Babi abi he, oradan alışveriş yapabilirsin. Oğlum ya çok komik olmuş. Niye kendine elbise almış ki? Tabii o olmadığı için yani o kendi olsaydı buradan o elbiseyi almazdı büyük ihtimalle. Ben bu kırmızıyı beğendim arkadaşlar. Kırmızı elbiseyle gezeceğim. O zaman hemen şurayı açalım bakalım. Burası ne olacak ki acaba? Çok merak ettim. Şunları yapmaya başlayalım. Oho! İçeriye doğru bir şey gidiyor. Burası yine spa merkezi falan mı olacak ya? Valla merak ettim şu anda. Oturma yerleri falan var. Yani bekleme alanı falan var burada. Ne olabilir diye düşünüyorum. Vallahi çıkartamadım arkadaşlar. Sizin tahminleriniz ne? Yorumlara yazın bakalım bitirmeden. Şurayı yapalım kapısını. Şimdi de şurayı yapalım. Allah Allah ya otel diyeceğim ama. Oo gerçekten otel galiba arkadaşlar. Ya AVM'nin içinde otelin ne işi var ya? Birazcık saçma olmuş sanki arkadaşlar. Neyse şunları da yapalım. Yani bilmiyorum hani AVM'nin içinde otel ben hiç duymadım da görmedim de arkadaşlar. Siz hiç duydunuz mu öyle bir şey? Vallahi çok tuhaf ya. Neyse hadi şuraları da yapalım. Otel oteldir yani yapacak bir şey yok. Tamamlayacağız buraları. Bu arada 912 milyonumuz var hala ya. Bir sürü paramız var ve asla bitmiyor. Şuraları tamamlayalım hemen hızlıca.
Fıtı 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 fıtı.
Tamamdır. Burası da bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hemen de işlemeye başladı baksanıza. Vallahi bu katı da bitirdik artık. Şimdi bakalım şurada bir tane daha yapmamız gereken bir şey var. Babi abi yeni tişört almışsın, hayırlı olsun. Vallahi bu öbüründe daha güzel olmuş. Gerçi altta paçaları sarkıyor elbisenin ama. Hemen şuradan yürüyen merdivenlerimizi de alıp 10. katımıza çıkalım arkadaşlar. Oğlum ya çok hızlı bitiyor AVM. Vallahi çok güzel oldu. Asansörümüzü de alalım. Önce bir mektubumu açmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım bir tebrik mesajlarımız falan var. Tamamdır, ona da baktık. Hemen şunları yaparak başlayalım. Bunlar ıvır zıvırlar biliyorsunuz. Oturma yerleridir, çöp kutusudur falandır filandır. Onları bir yapalım şöyle hızlıca. Reklam panomuz da geldi.
Fıtı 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 fıtı.
Hemen şuradan paramı alayım. İlk dükkanımızı açacağız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Oo, bu ofis malzemeleri dükkanından yoktu. Hemen açalım bakalım neler varmış içinde. Büyük ihtimalle renkli kağıtlar, dosyalar, şunlar bunlar falan var. Oyna baksanıza vallahi çok güzel burası ya. Şunu da alalım şöyle. Oo, kitap bile var burada. Ama galiba satın alamıyoruz arkadaşlar. Neyse gidelim şu karşıdaki dükkanı da açalım. Acaba buradaki kırmızı perdenin arkasında ne var ya? Vallahi her şeyi çok merak ediyorum. Oha, kitapçı. Bu sefer gerçekten kitap alabileceğim galiba. Hemen yapmak istiyorum. Vallahi çok merak ettim. Oho, merdivenin ne işi var kitapçıda? Yukarıdaki kitaplara ulaşmak için. Vallahi çok iyiymiş ya. Hemen çıkayım şöyle. Şuradan şu kitabı oğlum iyi de Arkadaki rafa nasıl ulaşacağım? Buraya çıkıyorum ama arkadaki rafa ulaşamıyorum ki. Vallahi biraz saçma olmuş ya. Bana şu yukarıdaki kitabı versene kanki. Teşekkür ederim. Şöyle birazcık oturayım okuyayım arkadaşlar. Vallahi kitap okumayı çok seviyorum ben ya. Siz de seviyor musunuz? Eğer seviyorsanız yorumlara yazın, tamam mı? Gerçi bu bir kitap birazcık büyük gibi ama yani nasıl bitecek bilmiyorum. Ben en iyisi bunu daha sonra okuyayım ya. Kocaman kitap arkadaşlar. Şimdi oturup bitirmeye kalksam bitiremem de yani. Bakalım buraya hangi mağaza gelecek? Aa, spa var. Spa zaten 2-3 tane var arkadaşlar ama spor mağazasından sanırsam bir tane vardı. Ve burası birazcık daha değişik geldi, o yüzden buradan almak istedim. Baksanıza burada beyzbol sopaları falan da var. Şunları alalım şöyle. Oha ya, gerçekten burası daha güzel oldu sanki. Her şey var. O zaman ben bir tane beyzbol sopası alayım. Çok teşekkür ederim. Ama bunu ne yapacağım bilmiyorum. Yani niye aldım ki ben şimdi bunu? Şurayı da açalım bakalım buradan ne çıkacak. Vallahi hepsini merak ediyorum yani çıkacak diye. Burada elektronik dükkanı açalım arkadaşlar. Bundan da vardı galiba ama çok aşağılarda vardı. O yüzden yukarılarda da olması gerekiyor bence. Ve çamaşır makinesi önemli bir şey. Gerçekten önemli bir şey yani. Değil mi kanki?
Doğru abla.
Vallahi haklıyım bence de. Canım da var ya nasıl dondurma çekti ya. Olsa da oha. Oha, dondurmacı gelmiş. Oğlum ya canım da iyi ki dondurma çekmiş var ya, dondurmacı geldi buraya. Şansıma bak ya. Şunları alalım hemen şöyle. Bu arada ben oyuna başlamadan önce aşağıdaki mağazadan dondurma almıştım arkadaşlar. O zaman da canım istemişti ama bitiremedim. Baksanıza kocaman ya. Ben bu dondurmayı nasıl bitireyim? Boyum kadar dondurma arkadaşlar. Perdeyi açmaya çok yaklaştık arkadaşlar. O kadar çok merak ediyorum ki. Önce şu korkulukları yapacağım. Bir de son bir tane dükkanımız kaldı. Kankacığım ya o kitap birazcık büyük değil mi? Sen onu okuyarak mı geziyor burada? Allah'ım ya, gözünün önünde nasıl görüyorsun kocaman kitap, zaten o da küçücük bir şey. Neyse şunları da yapalım hemen. Korkuluklar önemli arkadaşlar. Şuraya ne açılacak bakalım. Oho, paramız bitmiş. Gerçekten bütün parayı bitirdik mi? 1 milyar paramız vardı arkadaşlar. Hemen gidip alalım şuradan. Zaten birikmiştir. Biz bir sürü mağaza yaptık çünkü burada. Oha, 275 milyon birikmiş. Vallahi bu 2-3 mağaza açmaya yeter herhalde. Hemen gidelim şurayı açalım. Zaten çok merak ediyorum ne çıkacak diye. 51 milyona bir mağaza mı olur ya? O da çok saçma ama neyse. Buraya da smoothie açalım arkadaşlar. Burası birazcık yemek katı gibi oldu. Ama bence güzel yani. Benim en sevdiğim katlardan birisi oldu burası. Kasayı da alalım. Şunu da olduk mu? Tamamdır, işte bu kadar. Bir tane de smoothie alalım bari. Çilekli olsun o da.
Buyurun efendim.
Çilekli smoothie'nin tadı da var ya o kadar güzel ki. Neyse şimdi bunu bırakalım. Şu perdenin arkasını açacağız arkadaşlar. Son şuraya saksımızı da alalım. Hemen açmaya gidiyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Ne çıktı?
Burada bir şey belli olmuyor. Şunları bir yapalım bakalım. Şunu da yapalım. Belli değil. Oho! Oho, bowling salonu. Gerçekten bowling salonu geldi arkadaşlar. Ama gerçekten bir AVM'de olması gereken bir şey varsa o da bowling salonu ya. Bu arada 44 milyonumuz kaldı. Yani çok az paramız var. Burayı tamamlayamayacağız galiba. Ama yine birazcık paramız birikmiştir arkadaşlar. Gidip oradan alırız şimdi. Şunu da yapalım. Şunları da alalım şöyle. Bayağı da büyük oluyor burası ya. Gerçekten o kadar güzel oluyor ki ve yavaş yavaş bitiriyoruz artık arkadaşlar. Son 6 milyon. Şunu da alsak tamamdır. Koltuk alabiliyoruz. Başka da bir şey alamıyoruz. Hemen gidelim, birazcık paramız biriksin. Geri dönüp burayı tamamlayalım arkadaşlar.
A few moments later.
165 milyonumuz daha oldu arkadaşlar. Hemen şurayı tamamlamak istiyorum. İnşallah oynayabiliyoruzdur ya. Gerçekten çok oynamak istiyorum. Bu arada ben çok güzel bowling oynarım arkadaşlar. Siz de bowling oynayabiliyor musunuz? Eğer bowling oynayabiliyorsanız yorumlara yazın, tamam mı? Bir de hiç spike attınız mı? Çok merak ediyorum, onları da yazın. Şu labutları da alalım şöyle. Bunu da alınca tamamlandı. İşte açıldı ya, çok güzel oldu arkadaşlar. Hadi oynayalım o zaman. Ama oynayamıyor muyuz? Ama ben oynamak istiyordum ya. Kankalar siz oynayabiliyorsunuz ama bak ben oynayamıyorum ama. Kanka niye öyle duruyorsun? Oynasana artık. Dikilmeye mi geldin buraya?
Ben bu topları kaldıramıyorum, çok ağır.
Ne yapacaksın o zaman, böyle dikileceğim mi ya? Vallahi buranın insanları da bir tuhaf arkadaşlar, anlamıyorum ki. Oo Babi abi ne yapıyorsun? Beyzbol sopası al. Oğlum dondurma mı almışsın? Beyzbol sopası mı? Anlamadım ki, karışmış herkes birbirine. Ne oluyor oğlum burada? O baga girmiş. Babi abi orada mısın acaba? Şimdi kutumuzun son tamamlamalarını da yapalım arkadaşlar. Ve 10. katımız da tamamlanmış oluyor. Gerçekten çok güzel oldu ya. Biz yine köpüklü köpüklü. Aynen 10. katımız da bitti arkadaşlar ve galiba son 2 katımız kaldı. 11 ve 12. katlarımız kaldı. Ve onları da yaptıktan sonra AVM'miz tamamlanıyor sanırsam. Ve çok heyecanlıyım. Gerçekten bu video o kadar eğlenceli geçti ki. Çok güzel mağazalar açtık. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.